Hayatımda ilk kez karetta karettalarla yüzme fırsatım oldu. Çok güzel bir deneyimdi ve bu kadar büyüğünü ilk defa gördüm. Hadi gelin size anlatayım. 10 yıldır Antalya'da yaşıyorum ama ilk kez Kekova turuna geldim ve şimdiye kadar neden gelmedim diye kendime kızıyorum.
Diyorum.
Turdaki ilk durağımız sadece deniz yoluyla ulaşım sağlayabildiğiniz Kaleköy. Burada ev yapımı nefis dondurmalarımızı yiyip bol bol fotoğraf çekiliyoruz. Zaten bir sürü fotoğraf çekilme alanı yapmışlar. Köyde yaşamak istiyorum dediğimde kastettiğim köy tam olarak burası olabilir. Bizim tura katıldığımız teknenin adı İmparator 3.
Bilir.
Demre'den bindik bu tekneye. Tur boyunca denizde mavinin her tonunu görüyorsunuz. Şu suyun berraklığına, güzelliğine bakın. İnsan gerçekten bu manzaraları izlemeye doyamıyor. Turun yemek dahil fiyatı 1200 TL.
Yemek.
Yemekte çeşit boldu ve gerçekten çok lezzetliydi. Yapanların ellerine sağlık.
Yemek.
Yemekten sonra kendimizi denize atıyoruz. Burada gençleştiren doğal bir kil varmış. Bunu her yerimize sürdükten sonra yolumuza devam ediyoruz.
Karpuz.
Karpuz ikramından sonra bir sürü keçinin olduğu bir yere gidiyoruz ve karpuz kabuklarımızı onlara atıyoruz. Onlar da afiyetle yiyorlar. Son olarak karettaların olduğu koya gidiyoruz. Karettalar zaten teknelere alışmış, hemen yanına geliyorlar ve sizinle birlikte yüzüyorlar.
Ayrıca.
Ayrıca buranın suyu da çok güzeldi. Denizin üstü soğuk, altı sıcacıktı. Çok keyifliydi ya.